Nerede mekan? Ne kadar kaldı söyle.
Merak etme, merak etme. Az kaldı. Çok az kaldı. Şu ileriden sola döneceksin.
Aylin. Aylin. Kadir. İkinizi de çok seviyorum. Çok seviyorum. İkinizi de çok seviyorum.
Çabuk. Gel buraya gel. Geç bakayım şöyle. Yürü.
Kadir.
Gel buraya. Çök şuraya. Zeynep iyi misin?
Kadir çok az vaktim kaldı. Ne olur git buradan.
Dur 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 dur. Hemen hemen. Hemen çözüyoruz. Çöz dedim bunu.
Hayır dokunma. Dokunma. Hareket edersen patlayacak.
Bunu durdur. Bunu durdur hemen.
Ben durduramam.
Haydi durdur hemen.
Ben durduramam. Bunu durdurmanın bir tek yolu var. O da ben değil, sizde.
Nasıl?
Zeynep'in elinde bir tane buton var. Sen de öbür butonu alıp aynı anda basarsanız saat durur.
Lan seni, seni geberteceğim, seni geberteceğim.
Eğer birinizden biriniz sonra bırakırsanız bomba patlar.
Seni basma dur.
Sandalyede.
Aynı anda basacağız. Üç deyince bas, tamam? Tamam canım, hadi bir. İki.
Durdu.
Şimdi düzeni etkisiz hale getir. Çabuk dedim sana! Haydi!
İşte onu yapamam.
Lan düzeni etkisiz hale getir!
Ben seni buraya boşuna getirmedim. Ama sen tercihini yaptın. Kızdan yana kullandın oyunu. Bombayı da sen etkisiz hale getireceksin.
Ulan sana acı çektirmeyeceğim. Ama senin gidiş biletini şu anda kestim. Var mı söyleyeceğim bir şey ha?
Var, her babanın oğluna söylemek istediği son bir sözü vardır.
Ulan seni var ya, bana bak lan! Lan seni kafana sıkarım ha!
Kadir, Kadir, Kadir! Kadir! İstediğim bu, ne olur öldürme.
Bak, bak.
İstediğim bu, kazanacak. Öldürme.
Evet, işte ben ölürken de kazanırım. Top sende.
Kurtulacağız Zeynep buradan. Kurtulacağız, merak etme. Sabret sadece, tamam? Bak birazdan bomba imha buraya gelecek, bizi kurtaracak. Duydun mu beni? Kurtulacağız. Hı?
Ya kurtulamazsak?
Kurtulamazsak diye bir şey yok, kurtulacağız. Bak evde seni ailen bekliyor.
Ailem bizi bekliyor. Ailen seni benim kadar çok seviyor. Bizi bekliyor.
O zaman her şey değer. O zaman şu anda yaşadığımız her şey değer.
Umarım.
Geç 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 koş koş hadi hadi. Geç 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 geç.
Hemen anlat. Nedir durum?
Müdürüm bekliyoruz. Kadir Başkomiserimle Zeynep Hanım içeride bombanın geri sayımını durdurmuşlar.
Evet.
Ama ellerini bombanın butonundan çekerlerse bomba patlayacak müdürüm.
Allah korusun oğlum, ağzından yel alsın. Tamam hadi oğlum. Hadi hazır olun. Hadi çabuk.
Hadi hadi dağılın beyler.
Hadi.
Siz kalın. Siz herkesi güvenli bir bölgeye çekin. Hadi. Hadi.
Baş üstüne.
Müdürüm siz de girmeyin.
Oğlum sen şimdi bırak beni, yürü. Yürü.
Hadi arkadaşlar hadi. Siz geçin buraya.
Adalı, iyi misin oğlum?
İyiyiz müdürüm, iyiyiz. <clears throat> Şu mesele çözülürse daha iyi olacağız.
Elimden geleni yapacağım başkomiserim.
Eyvallah kardeş.
Cansız nerede?
Üf, elini kolunu sallaya sallaya. Evet kardeş, nedir durumlar?
Bombayı imha etmenin bir yolu var ama.
Oğlum aması ne? Olacak mı olmayacak mı?
Kardeş sen şunu kılçıksız bir şekilde anlat bakayım. Nedir mevzu?
Anlatayım başkomiserim. Şu kabloyu görüyor musunuz?
Evet.
Normal şartlarda bu kabloyu kesince bomba etkisiz hale gelecektir.
Ama bu gelmeyecek, doğru mu?
Doğru. Gelmeyecek. Bombanın altına bir tetikleyici yerleştirilmiş. Ağırlığa duyarlı. Yani bombayı hareket ettirirsek patlar. O yüzden mekanizmayı tam anlamıyla çözemiyorum.
Sen diyorsun ki yani kabloyu kesersek bomba patlayabilir.
Evet, patlayabilir.
Ne diyorsun oğlum? Bunun başka bir yolu yordamı yok mu?
Yani kabloyu kesince iş bitiyor mu?
Bitmiyor. Kabloyu kestik. Bir şey olmadı diyelim. Butonlardan elinizi çekeceksiniz.
Sonra kurtulacağız değil mi?
Butonların bağlantılarını göremiyorum. Kurtulup kurtulamayacağınızı kabloyu kestikten sonra butonlardan parmağınızı çekince anlayacağız.
Lan bu nasıl iş lan? Bu nasıl iş lan?
Bombayı kim kurmuşsa ölmeniz için elinden gelen her şeyi yapmış.
Kurtulacağız Zeynep. Kurtulacağız. Biz kurtulacağız.
Siz mekanın dışına çıkın lütfen. En az üç yüz metre ileride bekleyin.
Ver bunu.
Nasıl?
Sen de dışarı haydi.
Ama başkomiserim.
Dışarı dedim müdürüm. İkiniz beraber dışarıda bekleyin. Biz burada zaten çakılı kaldık, anladın mı? Ne olacağımız belli değil. Bari siz canınızı kurtarın, dışarı çıkın. Haydi.
Adalı, oğlum.
Haydi.
İyi şanslar başkomiserim.
İyi. Dışarıda sizi bekliyor olacağım. Tamam. Hadi Allah yardımcınız olsun. Bol şans.
Eyvallah.
Hadi oğlum gel.